Maşallah, maşallah. Yavaş yavaş itelemeyin
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı AK Parti İzmir Milletvekili Binali Yıldırım'ın büyük önem verdiği 35 Proje Hareketi yöneticilerini ziyaret eden Atila, seçim çalışmaları hakkında bilgi verdi. 35 Proje Hareketi Yönetim Kurulu üyesi Yücel Erence, AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atila'nın kendilerini ziyaretinden çok mutlu olduğunu söyledi. Atila'ya seçim yarışında başarılar dileyen Yücel Erence, yürekliliğinizle çıktığınız bu yoldaki girişimleriniz ve ziyaretleriniz için teşekkür ederim. Halkımızın oylarıyla birlik ve beraberlik içinde Bayraklı'da seçimi kazanacağınıza inanıyorum. Tüm dernek sohbetlerimiz, pazar yerleri gibi alanlarda Bayraklı'ya hizmeti getirecek isim olarak Hakkı Atila ismi geçiyor. Bayraklı'mız çok güzel bir semt, güzel bir başkanla güzel bir hizmete ihtiyacı var dedi. İnsanların ön yargısını kırmak bizim elimizde diyen Erence, insanlara doğruları söyleyerek doğru hizmet verirseniz teşekkürlerle bu yolda devam edeceğinize inanıyorum. Bayraklı'yı yüreğinize, gönlünüze koymuşsunuz. Bu süreçte başarılı olacağınıza inanıyorum. Aday adaylığı dönemi bir zenginliktir. Siz bu zenginlikte iyi şeyler kullanarak yola devam etmelisiniz. Gönül gözüyle baktığımız için gönülleri fethedip hizmet odaklılığımızı göstererek Bayraklı'yı alacağımıza inanıyorum. Hakkımıza gardiyan tarzı değil, garson devlet tarzı getireceğinize inanıyorum. 35 proje olarak her türlü desteğimizle hizmetlerinizin yanında olacağız diye konuştu. AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atila ise Bayraklı'nın hizmete susamış bir bölge olduğunu dile getirerek halkın hizmet alma özlemini sizlerle birlikte dindirmek istiyoruz diye konuştu.
Sen de yanlarında yürüsene arkadan tek.